Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalın ikinci videosunu çekeceğim ve bu çok istediğiniz TikTok tepki videoları. Abi ben yakışıklı değil mi?
Tamam hadi videoya geçecek.
<laughs> Evet, şimdi videoya geçiyoruz. Ele yardım sandım.
Ellerine vuran polisler, kelepçeler de ona hayrandır ha. Ağır çekime, ağır çekime devam ki.
Ellerine kelepçe vuran kelepçeler, polisler bile ona kelepçe hayrandı. Ağır çekim al, ağır çekim al. Sıradaki videoya geçiyoruz.
Aman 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 kim geliyor? Kral geliyor.
Yani arkadaşlar ben insanlık olarak daha o teknolojiye eriştiğimizi sanmıyorum. Ya onu yapabiliyorsa ben başka vaatlerde bulunabilirim onun için. Yani kusura bakmayın, daha fazla yorum yapamayacağım. Sıradaki videoya geçelim. Aman aman.
Niye bu tipleyim? İnsanları dış görünüşlerine göre yargılamamayı öğreneceksiniz.
Aynen kardeşim ya, bir öğretemedik şunlara yani, gelip işte bisiklet kiralıksa 2 dakika binelim diyen oluyor. Yok işte çivi alabilir miyim, mandalı kullanabilir miyim? Ya terbiyesiz insanları ya, insanların dış görünüşüne falan dalga geçiyorlar. Ben cidden hak veriyorum sana kanka. Adamsın sen. Okey yani. Hatta ben şurama da şey yapmayı düşünüyorum.
Yok belki ama kimseye de ihtiyacımız yok. Ben hayatın kendisiyle savaştım. Şahıslarına takılmam. Ezer geçerim. Ölüm var, ödün yok.
İstediğimi vururum, istediğimi de böyle yaparım, istediğime de şey yaparım. Kimse bizi... Kim bu ya? Kimse ne sanıyor kendini ya? Bu ne saçmalık yani? Arkadaki adam aşırı itici bu arada. Yani birilerinin bununla övünerek video çekmesi zaten ayrıca bir itici, iğrenç bir şey. Ben daha fazla yorum yapamayacağım. İstediğimi de vururum.
Tamam Erdo.
İstediğim yorumu da yaparım, <laughs> istediğimi de yapmam yani. Tamam mı? Bu saatten sonra yani... Neyse, sıradaki videoya geçiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar araba bakmaya gönderdim. Araba almış. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ben seni nereye yolladım? Ben seni nereye... <laughs>
Aynen kardeşim ya, inandık, tamam. Tamam, kesin almıştır o arabayı ya vallahi. Şimdi otele falan gitmedi. Yani direkt hemen arabayı aldı, evet. Evet, doğru doğru doğru. Doğru diyorsun. Çok aşırı haklı. Aşırı inandım ben şu anda yani. Bir de yürüyerek dönmesi zaten tam inandırıcı yani. Çünkü ilk araba aldığında binemiyorsun. Benim de 3 yıl binemedim ben de. Doğru. <laughs> La havle la havle.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Bu arada videoyu paylaşırsanız çok memnun olabiliriz. İstediğiniz başka bir seri varsa aşağıya yazabilirsiniz yorumlarda. Onun hepsini okuyorum ben. Zaten 30 tane yorum var. <laughs> Gerçi 11 tane falan diyor. 30 tane bile değil. Hepsini okuyorum. Tek tek bakıyorum. Bütün mesajlarınızı okuyorum. Geçen birisi yazmış ya işte. Abi sen nasıl ulaşabilirim falan. Pezevenkle sürekli konuşuyoruz <laughs> her sabah. O kendini biliyor. Bu arada evet, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Dediğim gibi kendinize iyi bakın. Esen kalın. Evde yanına. Ben yakışıklı. Ya.
Tamam Erdo.
<laughs> Görüşürüz.